Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Efendim işte İlyas Aleyhisselam'ın kavmine ikaz ettiğini anlatıyordu önceki sayfada. Allah Teala'yı bırakıp da putuna mı tapıyorsun diye kavmini uyardı. Onlar da ona şöyle cevap verdiler. Fekezzebuhunu yalanladılar yani İlyas Aleyhisselam yalanladılar. Fehinnum onlar lemuhsarun elbette Allah'ın huzurunda azap için hazır bulunacaklardır. İlla ancak ibadallahil muhlasın. Allah'ın halis, samimi kulları müstesna. Ve terakna bıraktık aleyhi onun üzerine fil ahirin. Geride kalanlar için yani İlyas Aleyhisselam'ı da güzel bir nam bıraktık. Anılan arkasından dua edelim peygamberlerden kıldık demişlerdir. Selamun ala İlyas'in. İlyas'a selam olsun. İnna biz kezalik işte böylece nezil muhsini muhsinleri böylece kurtarırız. İnnehu min ibadine müminin. Bizim mümin kullarımızdan idi. Ve inne Lutan elbette Lut leminel murselin. Lut da peygamberlerden. Bak, İlyas Aleyhisselam bitti. Şimdi Lut Aleyhisselam'a geldi. İz hatırla ki necceyne onu kurtardık ve ehli ehlini ecmain tamamını kurtardık. Evet. İlla ancak acuzen fil gabirin. O yaşlı karısı acuz dediği fil gabirin geride kalan yani azapta kalıp helak olanlardan oldu. Sümme sonra demmerna dumuru uğrattık yani kökünü kestik kim el ahirin diğer de kalanların kökünü kestik helak ettik. Ve innekum siz letemurrune elbette uğruyorsunuz aleyhim onların harabelerini işte helak ettiğimiz yerlere musbahin sabah erkenden işte yoldan gelip geçerken onları görüyorsunuz. Evet. Ve billeyli gecede efela tagulini gece olsun gündüz olsun oradan geçerken ne yapıyorsun? Onların kalıntını harabelerini görüyorsun. Artık akledip de ibret almayacak mısınız diyor. Ve inne Yunus'a Yunus da leminel müsün. Yunus Aleyhisselam da peygamberlerden idi. İz ebega iz hatırla ki ebega kaçtı. İlel fülkül meşhun o dolu gemiye işte Allah Teala'nın emri gelmediğinden kavmi inanmıyor diye öfkelendi. Kavmini terk etti. Gitti bir gemiye bindi. Onu anlatacaktı. Fesaheme kura çektiler. Kura çektiler gemide. Fekân oldu. Minel muthazini kaybedenlerden oldu. İşte o zaman böyle bir şey varmış. Gemi yol giderken denizin ortasında kalıyor. Hareket etmiyor. O zaman diyorlar ki bir işte bir içimizde bir efendisinden kaçan köle var.
Hmm.
Diyorlar. O diyor ki benim diyor. Bakıyorlar hani bir köle hali yok. Neyse üç kere kura çekiyor. Üçünde de buna çıkıyor. Ondan sonra bunu denize atıyorlar. Balık yutuyor hocam.
Hmm, Yunus Aleyhisselam.
Evet. Feltekamehul hutu. Balık onu yuttu bak. Lakama. Lokma ya lokma işte yuttu bak. Ve o mülim. O zaman kendini kınıyordu.
Evet, kendi, kendi.
Hmm, evet. Suçum diye.
Evet. Felevla olmasa da ennehu o kâne minel müsebbihin. Eğer tesbih etmeyenlerden olmasaydı ne Allah Teala işte balığın karnında efendim dedi?
Hmm.
La ilahe illa ente sübhane inni kuntu mine zalimin dedi. Yani işte sen sübhansın, ben kendime zulmettim deyin. Bu tesbihat yapınca eğer yapmasaydı diyor lelebise kalırdı fi batni, o balığın karnında, karnında ila yemin yubas, dirilme gününe kadar diyor.
Hmm.
O balık onun mezarı olacak diyor hocam.
Hmm.
Evet. Ama Allah Teala dua etti. Allah Teala da onu kurtardı. Evet. Fene beznahu, o biz de onu kurtardık yani bıraktık. Bir arayı, bir ara çöl demek yani ıssız bir yere ki ve huve sakim, o hasta olduğu halde işte diyelim bitkin olduğu halde onu biz bir kenara bıraktık. Evet. Diyor ki Peygamberimiz Yunus Aleyhisselam şöyle bir hadisi var. Diyor ki ben bir kimse Yunus bin Metta'dan daha üstündür demiyorum. Bak, ben bir kimse Yunus bin Metta'dan daha üstün demiyorum. Bir kulum ben Yunus İbni Metta'dan daha hayırlıyım demesi uygun değildir demiş. Yani. Demek Yunus Aleyhisselam'ı e, işte üstün kimselerden kabul etmiş Peygamber ya. Evet. Ve embetna bitirdik şimdi e, balık geldi onu denizin kenarına bıraktı diyelim sahile bıraktı. Ve embetna bitirdik aleyhi onun üzerine şeceratın bir ağaç min yaktin. Kabak türünden işte yapraklar büyük olan gölgelik olsun diye Allah Teala oradan bir ağaç bitiriyor. Ve erselnahu onu gönderdik ila miyetin yüz bine bir miyeti elfin yüz bin kişiye yani kavmi yüz bin kişiymiş yani efendim. Ev yezidun veyahut da daha fazla. Ama işte diyor ki tefsirde e, peki bu ne yedi ne içti? Allah Teala bir geçi gönderiyor. Geçi geliyor her gün sütüyle bunu sütünü işte sağıyor sütünü içiyor. Böyle işte kaç gün kaldıysa orada işte hani artık yürüyecek hale gelene kadar o zaman o müddetinde geçi gelmiş buna süt getirmiş yani evet. Fe amenu iman ettiler. Femetta'nahum ilahin. Biz de onları kavmini e, e, efendim ne yaptık? E, ila belli, belli bir zaman metalandırdık yani kavmini. Kavmine azap geliyordu. Kavmi de zaten şey yaptılar. Efendim azabı görünce de Allah Teala tek bir azabı çevirmiş. O da Musa, Musa Aleyhisselam'ın kavminin azabı işte.
Hmm.
Azabı görünce hemen efendim iman etmişler. Allah da azaplarından kaldırmış. Evet. Festeftihim onlara sor şimdi. El Rabbikel yani Rabbin için mi? Ne? El benat kızlar ve lehum benun oğlanlar onun için mi? Ne yapıyorlardı? İşte kızlar Allah'a isnat ediyorlardı. Erkekleri kendilerine seçiyorlardı. Em yoksa halaknal melaikete melekleri yarattık. İnasen dişi yarattık da ve hum onlar şahidune yarattıkları mı? Şahit mi oldular? Yani yanlarında mıydılar melekleri? Melek gördüğü mü yok. Erkek dişi olduğunu nereden biliyorsunuz? Evet.
Ela dikkat edin innehum onlar min ifkihim. Yani iftiralarında le yekulne diyorlar. Bunların söyledikleri şey iftiradır. Bilmeden bir şeye isnat etmek iftiradır. Evet. Ne o da nedir? Veledallah. Allah çocuk edindi. Ve innehum onlar lekazim. Yani Allah çocuk edin demekle onlar elbette yalan söylüyorlar. Efendim bak. E estafa gülüm bak bu kelime yine bak seçti mi? E istafa bunun aslı hocam. Burada bir i, i, elif daha var. Çünkü böyle bir kalp. E istafa seçti mi elbenat kızları? Alel benin oğlanların üzerine kızları mı seçti Allah Teala? Evet. Ha, demiş evet. Sadakallahu azim. Bu da bitti.